Arkadaşlar merhaba. Sizler için seçtiğimiz özel güreş karşılaşmalarını analiz etmeye ve yorumlamaya bugün iki bin yirmi bir yılı Avrupa Güreş Şampiyonası serbest stil altmış bir kilodaki tur mücadelesiyle devam ediyoruz. Kırmızı mayolu izlediğiniz güreşçimiz Emrah Ormanoğlu, rakip ise Simone Piroddu, İtalyan güreşçi. Güzel bir mücadele. Tur karşılaşmalarını genellikle seçmiyoruz ama bazen seyir zevki yüksek mücadeleleri gördüm bile kaçırmıyoruz. İşte bakın, Emrah Ormanoğlu karşılaşmaya hızlı başladı. Rakibine dalarak puan aramaya çalışıyor. İlk otuz saniye geride kaldı. Daha aktif olan, hareketli olan güreşçi Erma, Emrah Ormanoğlu. Zaten hakemin de arkada biraz önce gördüğünüz bir uyarısı geldi. Pasif uyarısı rakibe ve mücadele bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. sıfır sıfır eşitlik var şu an. Emrah Ormanoğlu en son yapılan U yirmi üç Avrupa Güreş Şampiyonası'nda Bulgaristan'da altın madalya kazandı. Ahıska Türk'ü olan bir güreşçi Emrah. Ve bakın bu arada işte pasif uyarısı, hakem tam kolunu kaldırmışken oyun hareketlendi ve dört dakika elli beş saniyede oyunu durdurarak ilk defa sözlü uyarısını İtalyan güreşçiye yaptı hakem. Şimdi İtalyan güreşçinin biraz daha hareketli olması gerekiyor. Çünkü gerçekten oyun arayan isim Emrah. Daha hareketli olan, oyuna yakın olan isim Emrah. iki bin on beş yılında Ukrayna'dan Erzincan Üzümlü beldesine yerleşti arkadaşlar Emrah Ormanoğlu. Oradaki Ahıska Türk'ü aileleri iç karışıklıklardan dolayı devletimiz Erzincan Üzümlü ve Bitlis'in Ahlat ilçelerine yerleştirmişti. İşte Emrah da oradan gelen Ahıska Türklerinden. Dört dakika on altı saniyedeyiz. Hakemden ikinci uyarı İtalyan güreşçiye geldiğini, pasif olduğu konusunda ve otuz saniyelik süre işlemeye başladı.
Na macie B zwyciężył Daniel Popow, Izrael.
Bu otuz saniyelik süre içerisinde İtalyan güreşçi aktif olarak puan alamaz ise Emrah bir sıfır öne geçecek.
Mat B and the winner of the match is Daniel Popov, Israel.
Kadın güreşinde U yirmi üçte Avrupa şampiyonu olan Elvira Kamaloğlu da aynen Emrah Ormanoğlu gibi Ahıska Türk'ü, Ukrayna göçmeni.
Na matę B zapraszamy do walki Kai Rajabał, Białoruś, Georgi Rubajew, Mołdawia.
Bunu da belirtelim bir not olarak. İşte sürenin sonuna geldik.
Przygotują się Ahmed Magomajew, Bułgaria, Osman Nurmagomedow, Azerbejdżan.
otuz saniyelik süre bitti ve güreşçimiz bir sıfırlık skor üstünlüğünü yakaladı. İlk devre biraz kısır geçiyor skor olarak ama bu sizi yanıltmasın.
Mat B and the next match is Kai Rajabał from Belarus.
Çok özel bir ikinci devre bizi bekliyor. Arkadaşlar ilk devre bir sıfır üstünlüğümüzle geçti. Gerçekten sakin ve dingin bir ilk yarı izledik ama ikinci yarı emin olabilirsiniz çok daha hareketli ve seyir zevki yüksek olacak güreş anlamında. Emrah Ormanoğlu rakibinin üzerine gidiyor sürekli olarak puan almak adına.
Bakın biraz sonra hiç beklenmedik bir anda Emrah'tan bir anda oyun gelecek. Bakın buradan çengeli takıyor rakibine. Rakibini atıyor arkaya doğru. iki puan birden aldı. Skor üç sıfır oldu arkadaşlar. Hiç beklenmedik bir anda hareketli bir oyuna girerek rakibinden iki puan aldı güreşçimiz. iki bin yirmi bir yılında U yirmi üçte bronz madalya aldı. Kürsüdeydi. iki bin yirmi iki yılında ise altın madalya aldı U yirmi üç güreş şampiyonasında. iki bin yirmi birde yine büyüklerde Avrupa'da ülkemizi temsil ederek sekizinci, dünyada ise dokuzuncu olmayı başardı Emrah. bir dakika otuz altı saniye kaldı. Bir ihtar puan geliyor. İhtarı Emrah'a verdi karşılaşmanın hakemi. Skor üç bir oldu.
Magomed Kurbanov, Russia.
Emrah'ın kızması, biraz daha sinirlenmesi veya daha hareketli bir oyun için ihtar alması gerekiyormuş.
Na matę zapraszamy Daniel Ligeti, Petry Zaman i Jafri Ilow, Mołdawia.
Bunu göreceğiz birazdan. İşte daha ihtarın hemen arkasından direkt olarak rakibine daldı.
Przygotowują się Zurab Kaprajew, Rumunia, Valentin Borzin, Mołdawia.
Yine hareketli olan isim, oyun arayan isim Emrah. Bakın.
Mate, the next match is Daniel Ligeti from Hungary versus Saman Yabrailov from Moldova.
Rakibini burada bastırıyor. Minder hakemi iki puan verdi. Ama masa hakemi görüyorsunuz beyazı kaldırdı.
For the next match, please prepare Zurab Kapraev, Romania, Valentin Borzin, Moldova.
O puan vermedi. Skor yine üç bir. Ama Emrah olsun. Burada rakibini dışarı çıkardı. Minderden tam dışarı çıkarırken çevirdi. Ve iki puan da buradan aldı. Skoru beş bire getirdi bir anda. Gerçekten Emrah'ın hareketli bir oyun ortaya koyabilmesi için bu ihtarı alması gerekiyordu sanırım. Karşılaşmanın ilk devresine göre oldukça hareketli ve seyir zevki yüksek bir ikinci devre. İtalyan güreşçinin dalma çabaları Emrah güzel karşıladı. Şimdi yine oyun arayışında olan, rakibine dalmaya çalışan Emrah, işte bakın dalıyorsunuz, bakıyorsunuz. Daldı rakibine. Kaldırdı. İlk başta masa hakemi buradan puan vermedi ama rakibinin buradan dengesini bozarak bakın bastırdığı an, hakimiyet altına aldığı an iki puan aldı. Alır almaz bir çırpma geldi, bir iki puan oradan. Hemen arkasından bir çırpma daha. bir iki puan da oradan. Masa hakemi puanları arka arkaya verdi. Minder hakemi görüyorsunuz gülüyor. Bu görüntüyü, bu bölümü kesinlikle tekrar izleyeceğiz arkadaşlar. Emrah ne olduğunu anlamadı.
Evet, bakın. Çok güzel hareketler arka arkaya. Emrah bastırarak, çırparak arka arkaya puanları aldı. Skoru on bir bire getirdi ve rakibini teknik üstünlükle mağlup etti.
Koniec walki na macie C z
Teşekkürler Emrah.
Please support us and subscribing to the channel. And don't forget liking the videos and commenting. Thank you.